Sizi tanıştırayım. Bu bebe. Uyuma şekline bakın. Bu da çekirdek. Çekemiyorum ki. Kucağımda yatıyorlar. Her akşam çay demliyorum. 2-3 bardak çay içeyim. Bir bölüm filmimi izleyeyim. Ondan sonra yatayım diye. Ama benim çocuklarım ilk bardakta gelip kucağıma yattıkları için böyle. Bu şekilde. Onlar rahatsız olmasın diye maalesef tek bir bardak çayla kalıyorum. Çekirdek. Yatağımıza gidelim mi? Çekirdek. Bu keyfe yatakta devam edelim. Çekirdek hadi gidelim aşkım ya. Lütfen lütfen gidelim. Olmaz mı? Lütfen. <laughs> Kalkma niyetiniz yok. Çekirdek. Ay şu surata bak surata. Şu surata bakın az. Boynu var benim çocuğumun boynu. Bebeğim. Bebeğim. Lütfen uyanır mısın? Lütfen ama lütfen. Az bana bak bana. Bebeğim. Hadi yatağımıza gidelim. Bebeğim. Çok ağrıdı belim ama hadi. Bebe ağzından su akmış. O kadar derin uyumuşsun ki bildiğin su akmış ağzından. Hey, hadi kalk. Kalk yatağımıza gidelim. Bebeğim. Bebeğim. Çekirdek. Abla uyanmıyor oğlum. Uyanmıyor abla. He? Sen de uyanmıyorsun. Gözünü bile açmıyorsun gözünü. Gözünü açsana. Sonunda uyandınız. Hadi yatağımıza gidelim çekirdek. Hadi keyfe bak keyfe. <laughs> Ömrüm. Siz kedi değilsiniz. Siz benim sevdamsınız. Hayat arkadaşımsınız. Siz benim hayat arkadaşım. Siz kedi değilsiniz. Benim hayat arkadaşımsınız. Hadi gidelim. Kalk, hamur oldun hamur. Pestilin çıktı uyku uyuyacağım diye. Kalk. Kalk hadi. Çekirdek hadi gideceğiz. Hadi yatağa. Çabuk. Yatağa gideceğiz. Kalk. Götüne vururum götüne. Bu götüne vururum. Kalk. Bana kuyruk sallama. Bana kuyruk sallama. Bana kuyruk sallama. Hadi kalk. Kalk anne. Kalkın ama uyuştum ama sinirlendim ha. Az beni takar mısınız? Biraz biraz beni takar mısınız? Lütfen. Ya kaleye alır mısınız beni? Çekirdek. Kalk. Kalk. Hadi. Oh bebeğim de keyfine bak keyfine. Uyandı kendini yalıyor ya. Şaka gibisiniz ha.
Kalk. Bakma suratıma öyle. Bakma, o sakalını yerim var ya, o sakalı yerim. Sakalı. Kalk. Kalk. Ağzını burnunu yer anneciğim. Kalk annem kalk. Hamur, hamur ederim seni. Yoğururum seni, yoğururum. <laughs> Doyamıyorum seni sevmelere. Doyamıyorum, doyamıyorum ben seni sevmelere. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi yatağımıza gidiyoruz. Hadi. Annenin kızı hadi. Hadi. Abla kalkıyor. Hadi sen de kalk. Hadi. <laughs> Şimdi de birbirini yalıyor. Yok ya, öleceğim ben bunların yüzünden. Ne oldu bebeğim?